Değerli Kanal B izleyicileri merhaba. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu hafta Başkent Durağı'nda yeni bir konuğumuz ve konuğumuz var. Konumuz eğitimli her kadının Atatürk Cumhuriyeti'ne borcu vardır. Çok iddialı bir başlık. Tabii ki bu başlığın sahibi Profesör Doktor Ayşe Yüksel Hanımefendi, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Başkanı, rahmetli Profesör Doktor Türkan Saylan Hanımefendi'nin yol arkadaşı. Evet, duygulandım bir an Ayşe Hanım. Buyurun, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Kanal B'ye, Başkent Durağı'na ve Doktor Murat Bey'e. Emeklerinize sağlık. Ben Ayşe Yüksel, Profesör Doktor Türkan Saylan ile yaklaşık 30 yıl boyunca hem sağlık alanında hem de sivil toplum örgütü gönüllü çalışmalarında birlikte yol arkadaşı oldum. Bu nedenle çok ama çok mutluyum. Kendimi şanslı hissediyorum. Ondan çok şey öğrendim. Öğrendiklerimle yoluma devam ediyorum. Seyircilerimizi de sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Değerli izleyicilerimiz, bir sağlık sorunu nedeniyle bugün karşınıza maskeyle çıkmak durumunda kaldım. Zaten hepimiz maskeye alışığız. Pandemi döneminden yeni yeni uzaklaşıyoruz ama bir taraftan da virüslerle, başka mikroorganizmalarla iç içeyiz. O nedenle kalabalıklarda yine maske kullanmakta yarar var. Ben görüntümdeki Ameliyat izleri nedeniyle sizi üzmemek için maskeyle konuşuyorum. İnşallah bir dahaki sefere de maskesiz konuşuruz. Biraz ani gelişen bir şey oldu. Bağışlayın.
Sağ olun, çok teşekkür, çok zarifsiniz Ayşe Hanım her zamanki gibi. Efendim isterseniz önce sizden bahsedelim. Rahmetli Türkan Hanım'la yolunuz nasıl kesişti? Kısa bir özgeçmişinizi alalım. Vakıflara adanmış bir kişiliğiniz, hayatınız var. Kadınlarımıza, kızlarımıza. Buyurun efendim.
Sağ olun. Evet, ben İstanbul Üniversitesi Florence Nightingale Hemşirelik Yüksekokulu mezunuyum. Bu mesleği isteyerek seçmiştim. Çünkü tanıdığım bir hemşirenin o sırada hasta olan babama yaklaşımı beni çok etkilemişti. Ben de lise son sınıf öğrencisiydim. Onun bana bıraktığı bu olumlu izlenim ile ben de bu mesleğin sahibi olmak istedim ve gerçekleştirdim. Ama öğrenci iken hep hastalık okuyup, hastalıkların tedavisini okuduğumda kendi kendime bir soru sormuştum. Neden biz insanların hasta olmasını engelleyemiyoruz da hastaları tedavi ediyoruz diye. Sonra 3. sınıfta halk sağlığı dersiyle tanıştım. Profesör Doktor Yıldız Tümerdem hocamız bize o kadar değerli, o kadar güzel anlattı ki o andan itibaren de ben sağlığın tedavisinde değil de korunmasında rol almaya karar vermiştim. İşte mezun olduğumda da halk sağlığı alanında devam etmek isterken yolum Türkan Saylan ile kesişti. Kendisini bir konferansında dinlemiştim. Çok beğenmiştim ama birlikte çalışmayı düşünmemiştim. Onu biraz daha yakın tanıyınca ne kadar değerli bir hekim, ne kadar ülkesini seven bir kadın, ne kadar hep başkası için çalışan bir insan olduğunu görünce böyle bir insanla çalışmak bana çok şey kazandırır diye düşünerek Türkan Saylan hocam ile 1980 yılında İstanbul Tıp Fakültesi Lepra Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde çalışmaya başladım. 29 yıl boyunca onunla birlikte çalıştığımı söylemiştim. Ama tabii ki başlangıçta lepra hastalığını çok iyi bilmediğim için Türkan Hoca biz sağlıkçıları bu konuyu öğrenmek için hep yurt dışı eğitimlerine göndermişti. İlk giden bendim ve ben de henüz 23 yaşındayken Tanzanya ve Etiyopya'da Lepra hastalığını öğrendim. Bir yıl kadar kalarak döndükten sonra öğrendiklerimi de hayata geçirmeye çalıştım. Onun dışında yurt dışı eğitimlerimiz farklı alanlarda devam etti. 20 yıl sonrasında bir taraftan da bu yıllar içinde hani çok istediğim halk sağlığı alanından vazgeçmedim. Dışarıdan yüksek lisans yaptım, doktora yaptım, doçentlik sınavlarına girdim, doçent olmuştum. İşte o sıralarda Van 100. Yıl Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda hiç öğretim üyesi olmadığını öğrendim. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi bize armağan etmişti. Ama biz hepimiz şimdi büyük şehirde yaşarsak, Anadolu'ya gitmezsek, tıp fakültesindeki öğrenciler halk sağlığı hocası olmadan nasıl mezun olacaklar diye düşünerek Van'a gönüllü gitmeye karar verdim. İlanlarını takip ettim, başvurdum ve işte normal süreç sonrasında 21 Haziran 2001 yılında Van 100. Yıl Üniversitesi'nde göreve başladım. İstanbul'daki görevimden ayrıldım ama tabii ki Türkan Saylan'dan ayrılmadım. Türkan Hoca ile 15 yıl kaldığım Van'da onun sağlığında her gün defalarca konuşur. Hem bizim cüzzam hastalarımız için hem üniversitenin öğrencileri için emek verirdik. Tabii ben 2001 yılında Van'a gittiğimde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de kurulmuştu. Türkan Saylan hocam genel başkanı idi. Van'da da şubemiz vardı. Van şubesine üyelik naklimi aldırdıktan sonra hem Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği kimliğimle hem de üniversite öğretim üyesi kimliğimle öğrencilere yönelik, onların gereksinimlerini yerine koymaya yönelik birçok birçok proje geliştirdim.
Evet, sağ olun efendim.
15 yıl sonra emekli oldum. 2009'da ne yazık ki Türkan hocamız fiziksel olarak aramızdan ayrıldı. Onun vedasından sonra Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi oldum. O sırada Profesör Doktor Aysel Çelikel Genel Başkanımızdı.
O da ayrıldıktan sonra, yani 2019'da yapılan genel kurulla ben ve arkadaşlarım Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin yönetimine, genel merkez yönetimine görevlendirildik. Şu an genel başkanlığını yürütüyorum. Aynı zamanda Türkan Hocamızın kurduğu, 1976 yılında kurduğu Cüzzamla Savaş Derneği'nin de başkanıyım.
Peki efendim, sağ olun, çok güzel bir giriş oldu.
Kısaca böyle oldu.
Peki neler yaptık? Tabii ki İstanbul'daki Anadolu'nun her köşesinde çalışmalarınız var ama özellikle Van ağırlıklı olmak üzere üniversitede kızlarımızla mesela bir giysi eviniz var sizin projeniz. Neler yaptık bursların dışında? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki şimdi benim ilk sivil toplum örgütü deneyimim Cüzzamla Savaş Derneği. Türkan Hoca çok iyi bir empati kuran kişiydi. Karşısındakinin ihtiyaçlarını hemen anlar. Hani sorunun değil, çözümün bir parçası olurdu. Dolayısıyla lepra hastalarının çocuklarına eğitim bursu vererek onları okuttu senelerce ve eskiden okula bile alınmazken cüzdanlının çocuğu diye, onlar mühendis, doktor, öğretmen olduktan sonra anne ve babalarına öğretmenin annesi, doktor beyin babası denmeye başladı. Hastaların statüleri iyileşti. Hastalara bulundukları yerde iş imkanı sağlardı Türkan Hoca. Ben de onunla bu projelerde çalışırken yani sivil toplum konusunda epey deneyim kazanmıştım. Van 100. Yıl Üniversitesi'nde göreve başladığımda da bu deneyimlerimi hayata geçirmek istedim. Öğrencilerimizin çoğu Doğu ve Güneydoğu illerinden gelen çocuklardı. Ekonomik koşulları çok iyi değildi. Onlarla iletişimimi sürdürürken giysiye gereksinimleri olduğunu gözlemlemiştim. Ben de bir giysi evi projesi hazırladım Türkan Hocam'ın desteği ile. Rektörlüğe sundum. Rektörlük de onayladı ve bize giysi üreten firmalar bağış yapmaya başladılar. Biz de bir ekip kurmuştuk. Bu gelen bağışları ekip sayıyor, depoya koyuyor ve orada rektörümüzün desteğiyle bir mağaza açtık. Tam bir giysi mağazası idi burası. Öğrencilerimiz Kendiliğinden geliyordu bu mağazaya. Mağazanın içinde dolaşarak, işte deneyerek, beğenerek neye ihtiyacı varsa o giysileri alıyordu. Biz de bilgisayara kaydediyor idik. Böyle bir çalışmayı 7 yıl boyunca sürdürdük. Öğrencilerin giysi ihtiyaçlarını bu giysi evi projemizle karşılamış olduk. Sene sonunda hatta öğrencileri giysi evine çağırır, evinize dönerken kardeşlerinize, ailenize de buradan hediyeler götürebilirsiniz derdik. Birdenbire üniversite öğrencilerinin bu çağın modern giysileriyle görünümleri değişmişti. Yani öğrencileri iyi dinliyor, onların sorunlarını öğreniyor, o sorunlara hep çözümler buluyor idik. Van 100. Yıl Üniversitesi.
Efendim ben burada söze girmek istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Tabii ki çok emeğiniz var ama böyle alt başlıklardan diğer başlıklara geçelim. Öğrenci kızlarımızın, kadınlarımızın karşılaştığı sorunlar neydi? Sizlerin verdiğiniz burslar, bursiyerler, öğrenciler daha sonra karşınıza aldıkları eğitimle nerelere geldiler? Bunlardan biraz bahseder misiniz lütfen?
Evet, tabii ki. Şimdi ilkokulda özellikle birinci sınıfta kız ve erkek öğrenci oranları birbirine eşit. Ama sınıf ilerledikçe kız öğrencilerin sayısı azalıyor, erkeklerinki artıyor idi o yıllarda. Onun dışında aileler ekonomik koşulları yetersiz olduğu için ailenin eğitime ayırdığı bütçeyi çocuk sayısı da çok olduğu için genellikle erkek çocuklara harcıyorlar, kız çocuklara ise okul olanağı sağlamıyorlardı. Bunu biz cüzdan çalışmalarımız zamanında Anadolu'da hep gözledik, tanık olduk bunlara. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği 1997 yılında Siirt'in Pervari ilçesinde liseye giden kız öğrenci olmadığını öğrenmişti. Türkan hocamız hemen yetkililerle iletişim kurarak Pervari'de okula giden, ortaokula başlayan kız öğrencilere burs vermek istedi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak. Ve biz 1997-98 eğitim yılında 17 kız öğrenciye burs verdik.
O kızlarımızla Türkan Hoca mektuplaştı, onların imla hatalarını düzeltti, onlara önerilerde bulundu. Bir iki kere de telefonla konuştuk, karnelerini gördük. Ne kadar işe yaradığını fark ettik. 17 kız öğrenci olsa da bu verilen bursun kıymetini gördük ve hemen ertesi yıldan itibaren burs verdiğimiz öğrenci sayılarını arttırmaya başladık. 2000 yılına geldiğimizde artık Türkan Hoca 21. yüzyılda Türkiye'de okul çağındaki bütün kız çocukları okumalı diye düşünerek bu yıl dedi 5000 kızımıza burs vermeliyiz. Tabii çok büyük bir rakamdı. Sponsor arayışına girdik, sponsor bulduk ve Türkiye'deki kalkınmada öncelikli illeri belirledik. Bu illerin öğrenci sayılarını öğrendik ve bu öğrenci sayılarıyla bu illerin valilerine mektuplar yazdık. İşte verdiğimiz kontenjan ölçüsünde okuyan, çalışkan, ekonomik koşulları yetersiz, çok kardeşli ailelerin kız çocuklarını belirlemelerini istedik ve 2000 yılında 33 ilde, 33 ilin de 138 ilçesinde kaymakamlar, valiler, milli eğitim müdürleri bizim onlara verdiğimiz kontenjan sayısı kadar kız öğrenci belirlediler. Onların evrakını tamamladılar ve bize gönderdiler. Biz de bağışçı kurum ile beraber 1,5 ay boyunca bu 33 ile gittik. Her ilde valinin düzenlediği törenlerle burs dağıtımları oldu. Kızlarımıza örnek konuşmalar yaptık. Böyle başladı ve seneler içinde birçok kurum da Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin kapısını çaldı. Ben de kız öğrenci okutmak istiyorum dedi. Bu hedefi büyüttü, 100.000 kız öğrenciye ulaşmalıyız dedi. Biz de bu yıl itibarıyla, şimdi okullar kapanacak yakında, 104.000 kız öğrenci bursu verdiğimizi hesaplamış olduk. Türkan hocamızın da hayali gerçekleşmiş oldu.
Gerçek. Rahmetle, saygıyla, minnetle anıyoruz.
Buyurun.
Çok teşekkürler. Güzel bir sözü var Türkan Hoca'nın. Sorunun değil diyor, çözümün parçası olmak gerekir diyor. Çok çok doğru bir söz.
Evet, evet.
Siz de bu yolda devam ediyorsunuz ekibinizle. Peki efendim, ben bir de şunu söylemek istiyorum. Acaba bu güzel projeler devam ediyor. Bir süre kesinti uğradı Türkiye'nin şartları nedeniyle ama onları hep unuttuk. Anılarda kaldı. Gelecek projeleriniz nelerdir? Kısaca onların da bahseder misiniz? Yeni projeleriniz var mı Çağdaş Yaşam olarak?
Şimdi tabii ki Evet, eğitim bursu tek başına yeterli olmuyor. Özellikle pandemi sırasında bu çocuklar uzaktan eğitim aldığı için hepsinin tablet, bilgisayar ve internet ihtiyacı oldu. Biz burs verdiğimiz 10.000 öğrenciye bir anket uyguladık. 7.000'inin bunlara ihtiyacı olduğunu gördük. Kamu yararına çalışan bir dernek olduğumuz için para toplama yasasına tabiiz. Bunu projelendirdik. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne sunduk. Onay aldık ve burada toplanan paralarla 7.000 küsur öğrencimize bilgisayar cihaz sağlayabildik. İnterneti olmayan çocuklarımıza internet paketi sağladık. Çünkü tek başına bursla olmuyor. Yine bununla beraber pandeminin teknolojiden yararlanma dönemi olduğunu düşünürsek uzaktan Zoom üzerinden burs verdiğimiz çocuklara 21. yüzyılın yetkinlikleri konusunda etkinlikler yaptık bütün sene boyunca. Şimdi bundan sonraki hedefimiz Türkiye'de hem liseli kızlar için hem üniversite öğrencileri için barınma çok önemli bir sorun. Hepimiz bunu haberlerde gördük, yaşadık. Zaten Türkan Saylan yaşadığı yıllarda liseli kızlarımız için Anadolu'da 34 tane kız öğrenci yurdu inşa etmişti bağışçılarla beraber. O yurtları Milli Eğitim Bakanlığı'na hediye ettik. O yurtlar Milli Eğitim Bakanlığı'nda hala çalışıyor, devam ediyor. Üniversite yurtları, Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtları bütün öğrencilere yetecek sayıda değil. Ama yine yurtları devlet yapmalı. Günümüzde değil mi başka yapılar yurt için çalışmamalı. Biz de bağışçılarımızla birlikte, yani biz bütün yaptığımız yurtları hep Milli Eğitim Bakanlığı'na, üniversitelere armağan ettik. Dolayısıyla bundan sonra da üniversite öğrencilerine yurt yapma projesine hazırlanıyoruz. Çocuklarımızın tabii mezun olduktan sonra yetkinliklerini arttırmak hedefimiz var. Onlara iş bulma konusunda destek olma hedefimiz var. 120 şubemiz, 20 bin üyemiz var. Hep beraber Türkiye'de ben çok okumak istiyordum ama ekonomik koşullarım buna yetmedi diyen hiçbir erkek ya da kız fark etmez, çocuk kalmasın diye uğraşmak istiyoruz.
Sağ olun. Çağdaş Türkiye'ye, Atatürk Cumhuriyeti'ne yakışır gençleri yetiştirmek hepimizin boynunun borcu. Siz de bir yol aldınız.
Evet.
İnşallah bizler de gereken katkıları yapmış oluruz. Efendim ben burada haftanın sözcüğünü söylemek istiyorum. Deontoloji sözünü aldım. Sizin de çok iyi bildiğiniz. Yunanca deon, deont'tan geliyor. Görev kelimesinden gelmekte. Bir mesleği uygularken uyulması gereken kuralları, meslek ve iş ahlakını inceleyen bilim dalıdır. Ben bu arada bir anekdottan bahsetmek istiyorum siz müsaade ederseniz. Yıl 1989, Urfa'dayım ben, mezuniyetteydim hekim, pratisyen hekimken.
Tabii ki.
Sağlık Müdürlüğü'nde müdür yardımcısı olarak görev yapmaktaydım. Şarkçıbanı ve trahom bana bağlıydı. O dönemde eradikasyonda biraz sıkıntı yaşadık. Hiç unutmuyorum, Türkan hocamızı İstanbul'u aradığımda telefonda o sıcak canlı hitabesiyle, bana yaklaşımıyla önerilerini aldım. Hiç bu anımı unutmuyorum. Her yerde de bahsederim. Onun önerileriyle daha başka yol kat ettik o dönemde. Bunu da belirtmek istedim. Ayşe Hanım, programımızın sonuna geliyoruz. Sizi de fazla yormak istemiyorum. Zaten ameliyattan çıktınız. Bizi kırmadınız. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, sizin son sözlerinizi alalım. Ben programı kapatacağım. İnşallah daha başka programlarda tekrar sizinle beraber olmak isteriz. Buyurun efendim.
Evet, ben de Türkan Saylan'ı tanıyan biri olarak nasıl ki o demişti eğitimle her kadının Cumhuriyete borcu var. Benim de Ayşe Yüksel olarak hem Türkan Saylan'a borcum var hem de Türkiye'ye tabii ki borcumuz var. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne borcum var. Bunları ödemek için canla başla çalışıyoruz. Şimdi Atatürk hepimiz için çok ama çok değerli, çok kıymetli. Atatürk'ü tanıyanlara gıpta ediyoruz. Ne şanslısın diyoruz, atamızla zaman geçirmişsin diyoruz. Zaman içinde Türkan hocamızla birlikte çalıştığımız için bize de gıpta edenler olmaya başladı. Keşke ben de Türkan Hoca'yı tanısaydım, Türkan Hoca'yla çalışsaydım diyenler var. Bir de yeni nesiller tabii doğuyor, büyüyor, gelişiyor. Onun için Türkan Hoca'yı 30 yıl boyunca tanıdığım kadarıyla bir anı kitabı olarak Türkan ve Ayşe kitabını yazdım. Okuyanlar Türkan Hoca'yı daha iyi tanısınlar istedim.
Evet.
Bu çok ama çok değerli, benim için bir gurur meselesi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti olan bu laik Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşatmak için var. Kendisini laik Türkiye Cumhuriyeti'ne borçlu hisseden bütün yurttaşlarımız, bütün dostlarımız en yakınındaki Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin kapısını çalabilirler. Ben de geldim, ben de sizinle emek vereceğim diyebilirler.
Sağ olun, çok teşekkürler. Efendim, kitapla ilgili sorunuzu da alalım. Ben programı kapatacağım. Hediye edeceğimiz mail adresimize bu soruya cevap veren kişiye Bütün Dünya Dergisi'yle Türkan ve Ayşe kitabını, 30 yıllık yol arkadaşlığının hikayesi kitabını hediye edeceğiz. Soruyu alalım ve programı ben kapatacağım efendim.
Evet, sorumuz şu olsun. Türkan Saylan lepra konusunda çalışma yapmaya ne zaman, nasıl karar verdi?
Çok teşekkürler. Değerli seyirciler, bu soruya mail adresimize doğru cevabı veren seyircimize bu kitapla Bütün Dünya Dergimizi hediye edeceğiz. Haftanın panosuyla ben programı kapatmak istiyorum. Kültür panomuz var. Sergi Şimdi İyi Haberler, Pera Müzesi, Christoph Doswald'ın kitle iletişim araçları ve sanat arasındaki ilişkiyi konu alan 164 sanatçının resim, kolaj, video ve desen çalışmaları 7 Ağustos'a kadar sürüyor Pera Müzesi'nde. Tiyatro, Metin Akpınar ile Muhabbet Enka, Eşref Denizhan Açık Hava Tiyatrosu 27 Haziran Pazartesi günü. Konser olarak da Bülent Ortaçgil'in 50. yılı özel konseri Harbiye Cemil Topuzlu'da 25 Haziran Cumartesi günü. Evet, Ayşe Hanım, programımızı burada kapatıyoruz. Sizin de veda sözlerinizi alalım efendim.
Çok teşekkür ederim sevgili Doktor Murat Bey. Ne güzel bir anekdot anlattınız. Siz de Türkan Hoca'yla iletişim kuran biri olarak onu hiç unutmamışsınız ve yıllar sonra yine onun da anıldığı bu programa beni davet ettiniz. Bu nedenle sizi yürekten kutluyorum. Başkent TV'yi zaten hepimiz biliyoruz. Bütün dünya benim de uzun yıllardır çok severek takip ettiğim bir dergi. Hem Başkent TV'nin hem bütün dünyanın yolu hep açık olsun. Sizinle ve ekibinizle de tanıştığıma çok memnun oldum. Sizlere de sağlık diliyorum. Sağlıklı olursanız gelecek daha güzel olacaktır.
Sağ olun. İnşallah gelecek daha güzel olacak. Ortak noktalar var biliyorsunuz. Türkan Saylan hocamızın, bize bu imkanı veren Mehmet Haberal hocamızın, sizin.
Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Değerli Kanal B izleyicileri, Başkent Durağı bugün burada sonlandı. Gelecek hafta yeni bir konu ve konukla sizlerle buluşmak dileğiyle.